Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine yapay zeka sistemimiz üzerinden birkaç örnek göstereceğim, birkaç güncelleme göstereceğim. Bir de kullanıcılarımızın elde etmiş olduğu karları yine sizlerle paylaşacağım. Bunların hepsi için videonun açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza kendinize katılıp bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben bir deneme paylaştım. Onunla ilgili de bilgi vereceğim. Yani bu sistemi sizler de rahatlıkla deneyimleyip kullanabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Grubumuz üzerinden birçok arkadaşımızın elde etmiş olduğu karları sizlere göstermeye çalışıyorum. Dediğim gibi tamamen şeffaf bir şekilde isimleriyle beraber yine paylaşmaya devam ediyorum sizler için. Burada görmüş olduğunuz gibi elde etmiş oldukları kazançlar gayet güzel. Hatta dedim ki bu arkadaşlarla sohbet edip konuşabilmeniz için de kanalımıza bağlı bir grup açtım. Telegram grubu. Grupta da arkadaşlarımızla hani nerelerden ne şekilde işlemler yaptıklarını da rahatlıkla sorabiliyorsunuz. Yani her şey şeffaf bir şekilde rahatlıkla ilerliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani grubumuza katılarak da bu tüm gelişmelerin hepsinden haberdar olabilirsiniz rahatlıkla. Ve bununla ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. Birkaç güncelleme yayınladım. Bu güncellemeleri de yani mesela şurada örnek vereyim, resim gelmişken söylüyorum. Azerbaycan'dan bile kullanan arkadaşlarımız var, sağ olsunlar, hepsinden güzel yorumlar alıyorum. Son yapmış olduğum güncellemede de ekranda görmüş olduğunuz gibi grafik önerisi bölümünde bu paritede işlem yapmanız önerilir veya bu paritede işlem yapmanız önerilmez gibi görmüş olduğunuz gibi bizlere bilgiler veriyor. Bunların hepsini canlı olarak da şimdi izleyebileceğiz. Bilginiz olsun. Birden fazla zaman diliminde de bizlere en uygun zaman dilimini söyleyip ona göre bir öneri yapabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada 5 dakikalık zaman diliminde işlem yapmanız önerilir diyor. Ve dediğim gibi gayet güzel bir şekilde kazançlarıyla beraber, yazışmalarıyla beraber tüm işlemleri buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sistemimizin çalışma mantığı çok basit. İlk defa gelen arkadaşlar için özel bir indikatörümüz var. Bu indikatörün mobil sürümü de var arkadaşlar. Mobil olarak da sizlere yayınlamıştım yine. Mobilde biliyorsunuz bu table formlarını ekran üzerine yerleştirmek çok kolay olmuyor. O yüzden bakın küçük bir tane tablomuz var burada. Bunu tabii ki de telefon üzerinden açmış olduğunuz zaman daha rahat bir şekilde görüyorsunuz. Ben burada sadece sizlere güncellemeyi göstermek için söyledim. Graf indikatör üzerinde arkadaşlar deneme açtım. Nasıl deneyimleyebileceğinizi de sizlere videonun ilerleyen bölümlerinde anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi masaüstü görünümüne tekrar döndük ve işlem yapmak istediğimiz bir tane coin seçiyoruz. Şunu da söyleyeyim. Birden fazla coin seçip de yine yapay zeka üzerine gönderebilirsiniz. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir durum. İsterseniz bir coin, isterseniz de birden fazla coin ya da bir coin'deki farklı pariteleri dahi rahatlıkla yapay zekaya gönderebilirsiniz. Ekran resmini kopyaladım veya SS de alabilirsiniz sizler. Herhangi bir problem yok. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde kullanım yapabilirsiniz. Göndermiş olduğunuzda yapay zeka öncelikle grafiği analiz ediyor.
Osilatör değerlerini, trend değerlerini, formasyon değerlerini ve diğer tüm teknik analiz parametrelerini kendi içerisinde analiz ediyor ve bizlere belirli bir alım satım mekanizması sunuyor arkadaşlar. Bakın burada destek direnç seviyelerinden Fibonacci seviyelerine kadar her şey var. Bizlere ardındaki, yani örnek veriyorum bir TP aldık, ikinci TP nerede gelir vesaire hepsini söylüyor. Başarı oranlarını söylüyor. 55-50 başarı oranları biliyorsunuz yarı yarıya bir başarı oranı. Burada ne dedi? Bu paritede işlem yapmanız önerilmez. Çünkü başarı oranı düşük. Yani bu paritede bizlere şu anda işlem yapmanın çok gerekli olmadığını söylüyor. Bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Konuşmayı açtığınız zaman yapay zeka üzerinde şunu diyebilirsiniz. Örnek veriyorum, bundan sonraki ya da bundan önceki, yani ilk seferde de bunu yazabilirsiniz. Grafikte de yapabilirsiniz. Bundan sonra göndereceğim paritelerle alakalı haberleri araştır ve analiz yaparken ona göre değerlendir. Bunu dediğiniz zaman, çünkü bizim yapay zekamızın anlık olarak haberlerle de haberlerdeki verileri çekme ile ilgili de ciddi derecede büyük başarıları var ve bundan sonraki durumlarda da bizlere nedir onun ismi, güncel haberleri kontrol etmesini isteyeceğiz ve ona göre bizlere haberlere dayalı bir sonuç çıkarılması gerektiğini de bu şekilde söylemiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi kullanım olarak aşırı derecede basit ve sizlerin istediği tüm imkanları rahatlıkla sağlayabiliyor. Yani şu anda işlem yapacaksanız eğer bundan daha mantıklı kullanabileceğiniz herhangi bir sistem yok. İlk defa videomu izliyorsanız eğer 4,5-5 yıldır sizler için indikatörler geliştiriyorum. YouTube kanalımızda da daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Yani çok uzun zamandır bu sistemlerle alakalı sizlere nedir onun ismi, gelişmeler sağlıyorum. Programlar üretiyorum. Fakat şu anda bu yapmış olduğumuz sistem kullanabileceğiniz en üst düzey programdır arkadaşlar. Çünkü niye? Teknik analiz anlamında, haber anlamında, yani her türlü konuda bir grafikte yapılacak en güzel şekilde işlemlerini yapıp bizlere anında sunuyor. Görmüş olduğunuz gibi buraya yeni bir bölüm ekledi. Güncel haberler ve piyasa durumu. Burada isterseniz kendiniz haberleri de inceleyebilirsiniz. Bir de haber kaynaklarımız sadece TradingView'ın ana medya kaynağı olan internet sitelerinden araştırmalarını yapıyor. Yani bu da bizim için ciddi derecede avantajlı bir durum. Burada bu paritede işlem yapmanız orta düzey risk içeriyor dedi. Yani dikkatli olmakta fayda var diyor. Yine 55-60'lık bir sonuç verdi. Long işlem daha farklı, mantıklı bir seçenek olabilir. Ancak piyasadaki mevcut zayıflıklar nedeniyle temkinli olunmalı diyor. Dediğim gibi yine aynı şekilde haberleri de değerlendirmiş oldu arkadaşlar. Bunları bizim kendimiz yapay zekaya söylememiz lazım. Çünkü niye? Her seferinde her türlü parite için, parametre için sizlerden izin alması gerekiyor. İzin almadan bunları yapamayacağı için de muhakkak bizlerin yapay zekayı bildirmesi gerekiyor bu durumları. Bundan dolayı da kendiniz bu şekilde yazarak bildirebilirsiniz. Haberlerle ilgili de çok ciddi soru soran arkadaşlarımız vardı. En azından elimden geldiğince bu şekilde de sorularınızı cevaplamış olduğumu düşünüyorum.
Sistem şu anda denemeye açık arkadaşlar. Nasıl deneyimleyebilirsiniz? Videonun açıklamalar kısmında bizim Telegram kanalımız var. Telegram kanalımıza girdiğiniz anda muhakkak da katılmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu güzel emek için ve deneme sürümü için de videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz eğer abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Daha sonra da Telegram kanalına gidip orada gerekli bağlantılar ve linkleri sizlere paylaştım. Deneme sürelerini de kaçırmamak için muhakkak Telegram kanalımıza katılmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orada gerekli sizin ihtiyacınız olacak tüm linkler var. Oradan da rahatlıkla kullanımlarınızı zaten yapabileceksiniz. Bu akşama kadar denemelerimiz açık ama bu videoyu daha sonra izleyecek arkadaşlarımız için de muhakkak deneyimlemek isteyecekler olacaktır. Telegram kanalımızdan dediğim gibi benimle iletişime geçebilir, deneme talebi isteyebilirsiniz. Ona göre hafta sonunda denemeleri sizler için uzatabilirim. Bir bilginiz olsun. Burada şunu da söylemek istiyorum. Grafik önerisinde görmüş olduğunuz gibi genelde orta düzey risk ve bu paritede işlem yapmayın diyor. Niye? Çünkü 50-55 riskler ciddi derecede riskli oluyor. Yani bu tarz durumlardansa daha çok yani biraz daha böyle %70-75 başarı oranını çıkarabilecek durumlar olabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O tarz coinleri kovalamanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Ama derseniz ki ya dostum ben burada işlem yapmak istiyorum kesinlikle. Ona göre de zaten yüzde kaç başarılı olacağını long veya short'a göre zaten sistem otomatik olarak ayırıyor. Ona göre işlemlerinizi çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Birden fazla paritede de yine aynı şekilde grafiklerini gönderdiğinizde yapay zeka size yardımcı olacak. Örnek veriyorum, Bitcoin'desiniz, 5 dakika, 15 dakika, 1 saatlik grafikleri attınız. En uygun işlem yapılabilecek zaman dilimini de yine sizlere anında bildiriyor arkadaşlar. Şu anda grafiği gönderdikten sonra cevap verme süresinin biraz uzadığını görebiliyorsunuz siz de. Niye uzadı? Çünkü öncelikle haberleri analiz ediyor ve daha sonra analizini yapıyor arkadaşlar. Yani genel grafik analizini daha sonra yapıyor. Bundan dolayı da haber kaynaklarını biz buraya eklediğimiz için muhakkak bundan sonraki her yazışmasında da görmüş olduğunuz gibi haber kaynaklarını bizlere rahatlıkla sunuyor ve burada 55-60'lık bir durum belirtti. Daha çok burada short işlem içerdiğini söyledi. Şunu da söyleyeyim. Sistem tamamen safe oranlara göre gidiyor. Yani örnek veriyorum. Yani çok ciddi bazen atıyorum %20-25 karlılık getirecek potansiyel durumları da söylüyor. Fakat burada mesela 0.6'ya 0.5'lik vermiş. Buradaki hareket etme mesafesini çünkü görmüş olduğunuz gibi ciddi bir destek seviyesinde. Yani buradan ciddi bir short düşüşü olabileceğini tabii ki de kestirmek çok kolay değil. Ondan dolayı da daha safety şekilde bizlere yardımcı oluyor ve kullanım açısından da bizlere daha ferah bir işlem yapmamızı sağlıyor. Şöyle bir 5 dakikalık grafikte de isterseniz ufak bir deneme yapmak istiyorum sizler için. Bu arada ben buradan görüntüyü kopyala diyorum ama bunu isterseniz dediğim gibi ekranın SS'ini çekip de yine yapay zekaya gönderebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. ChatGPT belirli bir mesajlaşmadan sonra sınırlandırma getirebiliyor. Yani örnek veriyorum 2 saat sonra tekrar yazın, 3 saat sonra tekrar yazın ya da işte görüntü yüklenemedi gibi hatalar verebiliyor. Bu tamamen ChatGPT altyapısı kullandığımız için onunla alakalı bir sorun. Ya 20 dolara Plus üyeliğini alacaksınız ya da gizli sekmeden farklı bir Google hesabıyla yine girerek bu probleminizi rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da bakın %60'lık bir short işlemde bizlere başarı oranı verdi. Burada da bu paritede işlem yapmanız orta düzey risk taşıyor. Pozisyon alırken dikkatli olun gibisinden bir bilgi verdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani kullanımı, analizi, her şeyi harika bir sistem. Muhakkak deneyimlemenizi düşünüyorum. Fiyatı da gayet uygun bu sistemin arkadaşlar. Uzun yıllar boyunca kullanabileceğiniz harika sistemlerden bir tanesi. Benim şahsi Telegram adresim de var. Videonun açıklama kısmında internet sitemizin adresi de var. Ya internet sitemizdeki canlı destekten ya da benim şahsi Telegram kanalındaki adresten bana ulaşabilirsiniz diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.